Evet, Gür Kalıp e, fabrikasında kıymetli Hasan e, abimiz, e, İsa abimiz kıymetli evladıyla beraber e, yine gururla söylüyorum, aile işletmesi. Ama demin çok güzel bir ifadede bulundu Hasan Bey. Herhangi bir bir ürünü imal ederken diyor, önce hayal ediyoruz diyor. Bu hayal ettiğimiz ürünün e, kalıplarını daha sonra makine parkuruna, e, makine parkuru seviyesine gelmesi için çok uzun mesailerin sonucunda ürünü elde ediyoruz ama e, karşılığında alıyorlar. Çünkü dünyanın dört bir tarafına, Amerika'ya e, yüksek oranda üretmiş oldukları ürünleri e, satıyorlar. Dünyada pazar payında bir ciddi e, yer sahibi olan bir firmamız, gurur kaynağımız, e, yüz akımız diyebilirim. E, Allah e, işlerinde önlerine, tekerlerine taş değdirmesin diyorum. Bir o kadar da bir o kadar da bu örnek çalışmaların ülkenin tamamında, memleketimizin tamamında yaygınlaşması için bizler de elimizden gelen her zaman yapacağımızı ifade etmek istiyorum. Ama dediğim gibi üç kuşak muhtemelen olacak çünkü ufaklar da yetişiyorlar. Ama çok güzel bir duygu. Ee, Allah kazadan beladan korusun. Tüm çalışanlarına, tüm emek verenlere de şükranlarımı sunuyorum.